Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle maşallah diyelim arkadaşlar. Ee, sonrasında Gold Partridge porselen dediğimiz rengi geldik arkadaşlar. Horozumuzu göstereceğiz size. Bu Gold Partridge porselen e, renginde bu varyasyonu görürsünüz arkadaşlar horozlarda. Üzeri kırmızı, koyu kırmızı. Altlar siyah ve e, nokta nokta beyazlıklar olur. Şimdi sonrasında size göstereceğimiz hayvanın ibik yapısı, ibik kalitesi, sakal yapısı, alt papilla durumu ve gaga yapısı arkadaşlar. Şöyle gelip görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ibik yapısı, gaga sarı, sakal V şeklinde. Söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi şöyle görelim. Kanat yapısı arkadaşlar. Bu hayvanların kanat yapısı bu şekilde. Ayak yapısı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dördüncü ve beşinci parmaklar. Dört beş parmaklar ayrık. Paçalar orta parmaklar dolu. Hayvanımız bu şekilde. Şimdi de bir şurada görelim. Yakınlaşalım. Evet arkadaşlar. Duruş, duruş, duruş kalitesi, formu da bu şekilde arkadaşlar. Bu hayvanlarımızı gördüğünüz gibi. Göstereceğimiz buydu arkadaşlar. İyi günler.